Kötülüğe karşı iyilik. Hazreti Mevlana'nın bendesi Mevlevî Dedesi Hasan Çıkar Dede bir sohbetinde şu hikayeyi dile getirmiştir. Bir gün Hazreti Muhammed Efendimiz sahabesiyle otururken başta Ebûbekir'e soruyor. Ya Ebûbekir, sana biri zarar verirse bu alemde nasıl bir karşılıkta bulunursun? “İyilikle karşılık veririm yâ Resûlallah.” Bir daha yaparsa? “Yine iyilikle karşılık veririm.” Bir daha yaparsa? Ebûbekir duraklamış. Hazreti Muhammed Efendimiz aynı soruyu sırayla Ömer-i Faruk'a ve Osman-ı Zinnûrî'ye de soruyor. Hepsi üçüncüye gelince duraklıyor. O sırada İmam Ali Efendimiz geliyor. Selam veriyor. “Ya Resûlallah, sohbetiniz nereden?” diye soruyor. “Şimdi sıra sana geldi ya Ali, otur bakalım. Ya Ali, biri bu alemde sana zarar verirse ne yaparsın?” “İyilikle karşılık veririm yâ Resûlallah.” Yine yaparsa? Yine iyilikle. Tekrarlıyor, cevap yine aynı. En sonunda “Ya Resûlallah” diyor, “kıyamete kadar bana kötülük yapsa ben yine iyilikle karşılık veririm.” Neden? Ben onları biliyorum kimdirler ama onlar beni bilmiyorlar. O yüzden ben iyiliğimi bırakmam. Hazreti Ali, Peygamber Efendimizin terbiyesinde yetiştiği için cefalara razı oluyor, isyanlara düşmüyor. Her Müslüman Hazreti Muhammed Efendimizin huyu ile huylansa, acaba dünya nasıl bir hale gelir? Kaside. Senden vazgeçmiş değilim, daima seninle meşgulüm. Her an seni biraz daha yüceltmedeyim, biraz daha fazla aziz etmedeyim. Tertemiz zatıma, padişahlık güneşim üzerine yemin ederim ki, ben seni sana bırakmam. Seni lütuflarla, keremlerle yüceltir dururum. Senin yüzüne kendi ışıklarımdan, kendi nurlarımdan nurlar saçarım. Senin başını on tane mağfiret, yarlıgama parmağı ile kaşırım. Rıza göğünde binlerce inayet bulutu var. O bulutlardan yağarsam ancak senin başına yağarım. Başkasının başına yağmam. Lütfum sana hizmet etmek için hazırlanmıştır. Zaten ben iyilikler kaynağıyım. Bana hastayım dediğin geceden beri binlerce şifa şerbeti sevgiyle, şefkatle kaynayıp duruyor. Yanıma gel de gözlerine yeni bir sürme çekeyim. Çekeyim de sırlarımı görüp anlamak için gözlerin nurlansın, aydınlansın.
Lütfum öyle çok, keremim öyle bol ki, beni inkar eden yabancıların bile ellerinden tutmadayım. En kötü insanları bile nimetlerimle beslemekteyim. Durum böyleyken beni sevenlerden, bana yakın olanlardan nasıl olur da lütfumu esirgerim? Divanı Kebir, Cilt altı, bin yedi yüz yirmi üç. Mevlana Celaleddin Rumi. Hasan dedemizin duası ve selamıyla. Kainatın nuru Hazreti Muhammed Efendimizin, Ehli Beyt Efendilerimizin, Yüce Pirimiz Hüdavendigar Mevlana'mızın, Piran Efendilerimizin selamları, feyizleri ve güzel keremleri bizleri sevenlerin ve bizleri izleyenlerin üzerine olsun. Allah sizleri hep güzel günlerde yaşatsın. Sevgiler, Allah'a emanet olun. Hu. Hasan Çıkar Dede.